Ana habere İzmir'de dokuz yaşındaki Ebrar'ı hayattan koparan korkunç ihmal ile başlıyoruz. Bir nakliye firmasının eşya taşımak için kurduğu merdivenli yük asansörü iddiaya göre hatalı kurulmuştu. Asansöre yüklenen koltuk bahçede oynayan küçük kızın üzerine düşerek ölümüne neden oldu. Kahreden ölüme dair başlatılan soruşturmada iki firma yetkilisi tutuklandı.
Evet, aşağıya indik. Gidiyoruz.
Annesi yanağını okşamış falan, inme kızım üşütürsün.
Korkunç ihmal Ebrar'ı hayattan kopardı. Onu geri getirmeyecek ama sorumluları tutuklandı.
Rüzgardan çocuğumuzu koruyoruz da yelden koruyoruz da ihmalden koruyamıyoruz.
dokuz yaşındaki Ebrar Aktaş annesiyle birlikte en son bu videoyu çekmiş, sonra da oynamak için bahçeye çıkmıştı.
Bu da annem. Bu da Sıdık. Şöyle göstereyim.
O sırada İzmir Menderes'te yaşadıkları binada eşya taşımak için merdivenli yük asansörü kuranlar iddiaya göre düzeyi hatalı kurmuştu.
Merdiveni zaten yük asansörünü yanlış kurmuşlar.
Asansöre yüklenen koltuk bahçede oynayan Ebrar'ın üzerine düştü. Hastaneye yetiştirilse de kurtarılamadı.
Savcılıkla da biz görüştük. E, muhafazasını da yapmamışlar.
Minik kızın tabutunda okul forması ve oyuncakları vardı. Ailesi gözyaşlarına boğulurken ihmalin hayattan kopardığı Ebrar sonsuzluğa uğurlandı.
Rüzgardan çocuğumuzu koruyoruz da yelden koruyoruz da ihmalden koruyamıyoruz.
Can alan kazayla ilgili başlatılan soruşturmada nakliye firmasından üç kişi gözaltına alındı. Biri serbest bırakılırken iki firma yetkilisi bilinçli taksirle ölüme neden olma suçundan tutuklanıp cezaevine gönderildi.